Amerika Birleşik Devletleri Gazze'de yaşanan büyük insani drama bir kez daha gözünü kapadı. Daha önce İsrail'e Gazze'de insani koşulları iyileştirmesi için otuz günlük süre veren A B D yönetimi, insani yardımların engellenmesi halinde silah sevkiyatının durdurulacağını ima etmişti.
Uh, I, uh, let me make a couple of points. So um, over the past thirty days, uh,
Ancak Beyaz Saray, uluslararası kuruluşların aksi yöndeki raporlarına rağmen İsrail'in Gazze'deki insani durumu iyileştirdiğini açıkladı.
we can to surge humanitarian assistance to people in Gaza. And ultimately, our view.
A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Vedant Patel, İsrail A B D yasalarını ihlal etmedi dedi. Silah sevkiyatını sürdüreceklerini söyledi. A B D yasaları kendisinden askeri yardım alan ülkelerin uluslararası insancıl hukuk kurallarına uymasını ve sivillere insani yardım sağlanmasını engellememesini gerektiriyor.